Anlatsana kızım, neler oldu?
Oha!
Yok, beni de odasına sokmuyor.
Vah zavallım, depresyona mı girdi ne?
Ceren ne oldu Allah aşkına, anlatsana şunu bize.
Herkese merhabalar. <laughs> Cem yok galiba, çok iyi. Harika hediyeler aldık Çilek'le birlikte, görmek ister misiniz?
Hoş geldiniz hayatım.
Aa, niye hepinizin suratı asık, bir şey mi oldu?
Daha ne olsun baba, daha ne olsun? Tuğçe ile küstük.
Ah, hadi canım, hayatta inanmam.
Onu kantinde başka bir çocukla konuşurken gördü. İlk önce çocuğu dövdü.
Ne?
Sonra da Tuğçe'ye bir daha benimle konuşma dedi.
Oh olsun, çok iyi yapmış.
Çok kalbim kırıldı.
Tuğçe de çok üzüldü. Sen gidince arkandan hüngür hüngür ağladı.
Ah benim canım oğlum, sen benim biricik oğlumsun. Kimsenin seni üzmesine izin vermem, tamam mı?
Ay canım, gördüğümüz kadarıyla Tuğçe çok cici bir kız. Bence ortada bir yanlış anlaşılma var.
Her şeyi gördüm. Bu iş bitti. Ararsa da yokum.
Ay delireceğim. Nerede kaldı bu kız? Gece şatodan bir çıktı, çıkış o çıkış. Bekle ki eve dönsün.
Canım arkadaşlarıyla eğlenmeye gitti, karışma o kadar.
Geç kalacağı zaman haber versin bari. Ne yani? Biz burada iskele babası mıyız?
Sus sus. Ses duydum. Geldi galiba. Olgun bir baba ol, fazla soru sorma. Bırak, o kendi anlatsın.
Kınalı kar, kınalı kar. Nı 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 nı, nı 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 nı.
Nerede kaldınız acaba Eda Hanım?
İki dakika sabredemedin değil mi? Hemen sorguya başladın.
Emrah'la beraberdim.
Ne ne?
Dün akşam onun arkadaşlarının evinde tanıştık ve birbirimize deli gibi aşık olduk. Bana evlenme teklif etti.
Ne? Ne dedin sen?
Ne? Ne dedin sen?
Onunla evleneceğim.
Ha, ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin? Bir kızımı daha bir faniyle evlendirmem.
Ben evlendiririm. İçi dışı bir düzgün bir adam. Eda'ya sahip çıkar.
Dünyada olmaz.
Ya ama anne!
Sus, konuşma. Derhal odana. Ha, ya bir periyle evlenirsin ya da evde kalırsın.
Hissiz, vicdansız.
Sen sus, konuşma.
Ben evlenmek istiyorum ya.
Avni.
Suzan.
Bırak şu oyuncağını da sofraya gel. Yemekler buz oldu.
Tamam şekerim, işimi bitirince gelirim.
Bir dakika. Sen bana bırak oyuncağını mı dedin?
Hı.
Niye bana çocukmuşum gibi davranıyorsun Suzan?
Nasıl davranmamı isterdin Avni?
Ben senin kocanım.
Ya sahi mi? Ay bak ben bunu unutmuşum, affedersin.
Bak benimle yine alaycı alaycı konuşuyorsun. Çok teessüf ederim.
Teessüf etme Avni. O parmağını da öyle sallama bana. Şuraya bak ya. Sabahtan beridir özenmişim. Romantik bir ortam hazırlamışım. Mumlar yakmışım. Giyinmişim, süslenmişim. Ama ne olmuş? Ha ne olmuş? Mumlar bitmiş. Makyajım akmış. Bütün şevkim kaçmış. Koca dediğin hala dürbünü temizliyor. E ben sana ne diyeyim Avni ha? kırk yaşında bir çocuğum var demeyeyim de ne diyeyim?
Tamam, tamam. Geldim Suzancığım, geldim işte, tamam.
Gelme Avni. Gelme Avni. Artık gelme Avni.
Suzan ne, ne, ne yaptın?
Ne mi yaptım? Tavır yaptım anne, görmüyor musun? Tavır yaptım. Dürbünün karısından daha değerli olan bir kocaya ne yapılıyorsa onu yaptım.
Ama Suzan sana kaç kere anlattım hayatım. Ben Betüş Hanım'a bakmıyorum, ben perilere bakıyorum dürbünle.
Ya keşke kadınlara baksan Avni.
Evet.
Artık ona da razıyım. Keşke kadınlara baksan. O kadınların ağzını cart diye ortadan ikiye ayırır, seni onlardan uzak tutardım. Ama onlar öyle değil. Periler öyle değil. Yoklar Avni. Onlar senin şu olmayan kafanın içinde Avni. Ben şimdi onları nasıl yok edeyim ha? Senin beynini mi sökeyim Avni? Kafanı mı kopartayım?
Bak karıcığım, yani aşkım niye böyle davranıyorsun? Bak ne güzel şeyler hazırlamışsın. Yani iştahımız mı